Merhaba arkadaşlar. Bu videoda günlük bir XRP yani Ripple incelemesi yapacağım. Bu videoyu izliyorsanız başlığı okumuş olmalısınız. Ya Ripple'ın öncelikle 100 dolar hedefinden ya da Ripple'ın esas hedefi olan 590 küsür dolar hedeflerinden ya da büyük rallisi olan 35.000 dolar hedefinden sizlere bahsediyor olacağım. Öncelikle arkadaşlar kanal formatı olarak kanalda görmüş olduğunuz her bir içerik insanların yorumlarda benden talep ettikleri içeriklerdir. Yani kanalımı ve videomu ilk kez görüyorsanız sizler de yorumlarda bir talepte bulunursanız yetişebildiğim kadar istekleriniz doğrultusunda içerik oluşturmaya çalışacağım. Videolarda belirttiğim, söylediğim herhangi bir şey benim kesinlikle haber takibim, grafik analizim ve yer yer çizgi film izlemem sonucunda edindiğim tahminlerdir arkadaşlar. Yorumlar değildir, kesinlikle tahminlerdir. Hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendi çizgi filmini izleyerek kendi grafiğini elde edebilir. Şimdi arkadaşlar, öncelikle Ripple neden 100 dolar olacak? Ona bir bakalım. Ya da Ripple ne zaman 100 dolar olacak? Gördüğünüz gibi analize göre bir ay önce olacakmış. 2 ay önce 10.000 dolara kadar çıkacakmış. 100 dolarları görecekmiş. 7 ay önce 100 dolar mı olacak denilmiş. Yine Ripple 1000 dolarlık bir rally'e çıkacakmış. Ripple alınca birilerine teşekkür edecekmişiz. Sonunda Ripple 100 dolara çıkacakmış. Tabii ki bunlar aylar önce, yıllar önce yapılan şeyler. Elinde Ripple bulunan yatırımcı ne yapmalı diye bir içerik oluşturulmuş. Elindeki Ripple'ı satmalı. Sonra 2021'de 100x yapacak altcoin'ler listesi Ripple yazınca çıktığına göre Ripple'ın da 100x yapması bekleniyormuş. Senenin dörtte biri bitti. Ne zaman yapacak acaba? Ripple 100 dolara çıkıyormuş 4 ay önce arkadaşlar. Ama benim bulunduğum ülkede 100 dolar olduğunu hatırlamıyorum. Sanırım çıkmadı. Ripple'ın hedefi 35.000 dolarmış. Bu arkadaşı bilmiyorum, tebrik etmek lazım. Yani şu an ne yapalım? Şuradan hazırlamıştım gerçi. 1 dolar 7.39 lira yazıyor arkadaşlar. Şuradan yani 73 lira ortalama bir günlük bir garson maaşıyla 10 tane dolara, birim dolara sahip olabiliyorsunuz. Ripple'ın günlük fiyatına baktığımız zaman 0.44'te olduğunu görmek mümkün. Yani yaklaşık bir 20 tane Ripple alabilirsiniz arkadaşlar. 20 Ripple'da hesap makinesinden bakarsak 35.000 dolar çarpı 20. Yani sene sonunda 700.000 dolarımız olabilir. Sene sonunda da 1 dolar eğer ki 8 lira olursa yani bir ev alırsınız herhalde. Belki bir tane de araba. Ondan sonra arkadaşlar <clears throat> tabii ki bunlar yıllardan beri gelen, hatta şu son dönemlerde sürekli artan yorumlar. Şimdi gelelim çizgi film izlemenin Ripple analizindeki esas önemli noktasına. Şimdi The Simpsons diye bir çizgi dizi var. Yetişkinlere hitap eden bir çizgi dizi. Bu dizide bir sene önce oluşturulan içerik, 9 ay önce, 5 ay önce Ripple'ın bir tahtaya Ripple 589 dolar olacak yazmış. Yani bir sene geçti, hala olmadı. Sonuçta tarih vermemiş. Yani sadece olacak demiş. Bundan 10 sene sonra da olabilir, 20 sene sonra da olabilir. 200 bin kişi, 100 bin kişi. Ve böyle forumlarda da evet yakında yarın 35 bin dolar olacak. Böyle analiz yapılmaz arkadaşlar. Analiz nasıl yapılır? Bakın. Sitelere girersiniz. Haberleri takip edersiniz. Ne demiş? Ripple ve SEC, Ripple ve MoneyGram eskiden ortaklarmış. SEC davasından sonra MoneyGram'da ortaklığı feshederek kendisini kurtarmaya çalışmış. Sonra Rose diye bir firma ortaya çıkarak, Rosen, evet, bir avukatlık bürosu ortaya çıkarak MoneyGram'a dava açmış. Demiş ki sen Ripple'la ortaktın, bir anda böyle ortaklığı feshetmen insanlara zarar verdi maddi anlamda ve sen bu maddi zararı tazminatla bütün insanlara ödemek zorundasın. Yani bütün müşterilerine ödeyeceksin. Çizgi film izleyerek değil, böyle bir iki tane adrese, siteye bakarak daha mantıklı noktalara ulaşabilirsiniz. Yine aynı noktada aynı şeyler. Burada ne demiş? Bu eski Ripple'ın eski kurucu ortaklarından olan Jet, biliyorsunuz eski videolarda ne demiştim? Mayıs ayında elindeki Ripple sayısı muhtemelen bitecek ve Ripple artık 1 dolara doğru çıkabilecek. Bakın ne demişim? 1 dolar. 35 bin dolar değil. 589 dolar değil. 100 dolar değil. 1. 7 lira.
Ama sağ olsun gitmiş şurada yazan değere bir Ripple transferi yapılmış bu adamın wallet'ına, şeyine, cüzdanına. Yani bu adam Mayıs ayında hala Ripple'ın başına dert olacak arkadaşlar. <clears throat> Burada yine MoneyGram'ın başına dert olan işte bu Rosa'nın açtığı yeni dava ve ödemesi gereken şey, birim parayı, herkese ödemesi gereken parayı burada detaylı bir şekilde anlatmış. İnsanlara zarar verdiniz, zamanında doğru düzgün hizmeti vermediniz. Ondan sonra işte evraklar üzerinde çeşitli yanlışlıklar yaparak, değişikliklere giderek insanları kandırmaya çalışıyorsunuz gibisinden bir açıklama var. Ripple için, MoneyGram için bu iyi bir şey mi? Yani 35 bin dolar yapar mı bu? Ya bana yapmaz gibi geliyor ama yapar diyorsanız bir 10 dolarlık Ripple alırsanız da zengin olursunuz sanırım. Yani yüklü bir miktarla girmeye çok da gerek yok. Bakın burada ne demiş? 1 milyon Ripple demiş. From demiş. Escrow demiş. 1 milyon nerede? <clears throat> Yani bu kadar arkadaşlar. Bakın kaç tane sıfır var. Peki bu kadar sıfırlı Ripple ne olmuş? Satışa sunulmuş. Pazarda olmayan bu kadar Ripple tekrar satışa sunulmuş. Yani uzun uzun sitelerde de görüyorum zaten. Duruyorum. Adresleri görebilirsiniz. Eğer ki ben açıklamaya eklemeyi unutursam ki muhtemelen yorumlarda birçok isteyen olacak. Ben bunları yine bir şekilde bulurum. Geçmişten eklerim. Sıkıntı yok. Evet, aynı muhabbet. İşte Jed'in şeyine gelen <clears throat> bir türlü bitmeyen Ripple'ı ve bu Ripple'ın yerine yenisinin eklenmesi hakkında bir haber. Bu da kötü bir haber arkadaşlar. Bu da Ripple'ı 35 bin dolar yapmaz. 589 dolar yapmaz. 100 dolar yapmaz. 50 dolar da yapmaz. Yani <clears throat> 1 dolar gibi bir makul hedefi gözünüze kestirmek yerine böyle garip geliyor 35 bin dolar hedefi var denilen bir videonun 200 bin 300 bin izlenmesi. Güzel bir haber var mı o kadar haber içinden? Var. Casino Coin. Kumar sisteminde, online kumar sisteminde kullanılması düşünülen işte kazino tokenlar, şu şeyler var ya, ne denir ona? Her neyse, hiç de önemi yok şu an, konumuzla alakası da yok. XRP Ledger entegrasyonuyla yeni bir yol haritası planlamış ve Ripple'la yoluna devam edeceğini söylemiş. Bu güzel bir haber mi? Bu kesinlikle güzel bir haber ama bu Ripple 35 bin dolar yapmaz arkadaşlar. Hani Bitcoin 2 dakika daha gerilese 35 bine düşecek. Ripple'ın 35 bin hedefinden bahsediyorsunuz. Yani Bitcoin, evet düzgün kurmuşum cümleyi. Yani görün, XRP holders demiş, Miss demiş, SEC, Chairs demiş. Yani mantıklı mı? Çok saçma geliyor. Böyle ütopik rakamlar veriyorlar ya, böyle Ripple 100 dolar olacak, 35 bin dolar olacak. Hadi olsun. 3 senedir var aynı haber. Niye olmuyor? Hala da aynı içerikler üretilip duruyor. Saçma. Şimdi gelelim hayatın gerçeklerine. Ripple 1 dolar olabilir mi? Bu kadar kötü haberin üstüne olmaz arkadaşlar. Hele Mayıs'tan önce hiç olmaz. Hiç değilse Mayıs diye bir dayanağım vardı. Şu adamdan kurtulsak biraz daha rahat 2-3 dolarlara kadar çıkar diyordum. Zor. Yani adam hala gitmiş yeni Ripple depolamış. Tamam bu NFT sistemiyle şurada detaylı bir şekilde anlatmıştım aslında ama Ripple Ledger'ı işte NFT sistemini. Bu güzel bir atak. Ripple'ı 1 dolara kadar çıkarabilir. Ama yani eski CTO'dan bir türlü kurtulamıyor bu coin. Bilmiyorum. Ripple'a yatırım yapıyorsanız arkadaşlar böyle bir günlük iki günlük falan değil. Ya günlük vurgun böyle tak yükselişte hemen al, yükseldiğinde sat, düşünce. Ya çünkü düştüğü çıktığı noktalar hep aynı son 5-6 aydır. Ya buralardan alırsın, buraya çıkacak mı? 0.64'e 65'e kesin çıkacak. Elinde yoksa Ripple al. Buradan %25'lik tahmini ne kadar yapıyor? Evet, süper bir tahminmiş. <laughs> %50'lik bir karla ayrıl. Ama Ripple 35 bin dolar olacak. İnşallah 2050'de olur da hepiniz de torunlarınız zengin olur. Kaç dakika olmuş video? Öyle yarım saatte tutmayalım. 11 dakika, süper. Kısa da bir video olmuş. Yani böyle saçma sapan haberlerle, başlıklarla zihninizi bulandırmayın arkadaşlar. Piyasada o kadar kaliteli proje var. Yükselmesi beklenen işler var. Bunlar varken ısrarla Ripple işte 589 dolar olacakmış, çizgi filmde çıktı ya diye düşünerek işlem yaparsanız çok beklersiniz arkadaşlar. Çünkü Çizgi film yani. Evet, çünkü çizgi film. Bu kadar arkadaşlar, yani daha da uzatmaya gerek yok. Hani çizgi film izleyerek analiz yapılmaz. Mümkünse haber takibi yaparak yolumuza bakmak bizler için en faydalısı olur. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Beğenip kanala abone değilseniz abone olup istediğiniz içerikler varsa bunları yorumlarda belirtirseniz elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Kanalı büyütmeye çalışıyorum. Çevrenizde coinlerle, tokenlarla ilgilenen arkadaşlar varsa beni onlara önerirseniz sevinirim arkadaşlar. Hepinize bol şans diliyorum. Hoşça kalın.